Türk bilim adamının büyük başarısı doçent doktor Mehmet Bayındır maddeyi on milyon kez küçültebilen teknikle nanotel üretti. Bilim dünyasında çığır açacak tekniğin patentini almak için yurt dışından Bayındır'a teklif yağıyor. Sırada nanoteknolojide devrim olarak nitelendirilen çalışmanın ayrıntıları var.
Dünya onun peşinde.
Bazen bir dördüncü step.
Doçent Doktor Mehmet Bayındır on beş kişilik ekibiyle üç yıl çalıştı ve maddeyi on milyon kez küçültebilen teknikle nanotel üretti. Ankara'da Ulusal Nanoteknoloji Araştırma Merkezi'nde çalışmalarını yürüten Bayındır'ın geliştirdiği teknik, bilim dünyasında çığır açacak nitelikte.
Buradaki sistemin yaptığı şey şu aslında. Şurada görüyorsunuz başlangıçta. Yani makroskopik bir yapıyı bir şeyimiz var, fırınımız. Fırının içinde ısıtıyor. Aş, aşağıdan bunu şey yapan bir sistem var, çeken bir sistem. Makroskopik bir yapıyı ısıttığınız zaman iyice kendini salıveriyor. Saldıkça aşağıdan hızlıca çektiğiniz zaman büyük bir yapı küçülüyor. Buradaki çok önemli şey şu. Çok büyük bir başladığınız bir yapıyı hiç başlangıçtaki geometrisini bozmadan tamamen küçültmek. Bizim buradaki en büyük başarımız o.
Mehmet Bayındır'ın geliştirdiği teknik pişmaniye yapımına benziyor.
Tekrar katlanıyor. Üzerine biraz daha şeker atıyor, tekrar çekiliyor.
Hamurun çevrilip çekilerek uzatılması gibi maddenin tekrar tekrar ve kontrollü biçimde ısıtılıp çekilmesi sonucu kilometrelerce uzunlukta nanoteller oluşturuluyor. Bayındır ve ekibinin geliştirdiği yöntemle bir milimetre yerine tam on metre uzunlukta tel yapılabiliyor. Bu sistemle güneş enerjisi üretim sistemlerinin depolama gücü kat be kat artabilecek. Bu büyük buluş tıpta görüntüleme uygulamalarında da kullanılabilecek.
Burnundan, hastanın burnundan geçirip
Tekniğin patentini kısa sürede alacaklarını belirten Mehmet Bayındır'a A B D'li bilişim şirketlerinden ciddi teklifler de gelmiş. Bayındır ve öğrencilerinin tekniği dünyaca ünlü bilim teknoloji dergilerinden birine de kapak olmuş. Mehmet Bayındır ise Türkiye'nin son yıllarda bilişim ve teknoloji alanında ciddi mesafe kat ettiği görüşünde. Öyle ki çalışmalarını yürüttüğü merkezdeki altyapının Harvard'dan daha iyi olduğunu söylüyor. Başarılı bilim adamı geliştirdiği yöntemle Guinness Rekorlar kitabına girmeye hazırlanıyor.